Gittikçe dibe batıyoruz arkadaşlar.
Tavşanım haklı.
Sen bana davşanım demesene ya. Ben senin resmi olarak neyin oluyorum ki sen bana davşanım diye hitap ediyorsun?
Kızım senin amacın ne ya? Ha? Evlilik aşkı öldürür derler. Sen mütemadiyen cinayet işliyorsun. Mutsuzluk tarafından kiralık katil olarak mı tutuldun acaba?
Siz niye geriyorsunuz masayı bu kadar ya? Ayrıca tavşan haklı. Arkadaşlar sevenlerin arasına giriyoruz. Onları ayırıyoruz. O yüzden iki yakamız bir araya gelmiyor olabilir yani. Yüce Rabbim o yüzden ayağımızı sürekli taşa korkutuyor ya.
Yanlış düşünüyorsun Hikmet.
Doğrusu ne Hüseyin abi? Söyle de bilelim. 50 yaşında adam işi gücü bıraktın evimize çöktün zaten.
Doğrusu şu demedim ki ben yanlış dedim.
Tamam Fatma da onu soruyor yani. Doğrusu ne diyor?
Ne bileyim lan. İnsana siz doğruyu şaşırtırsınız. Konu neydi ben onu unuttum ya. Neydi?
Of arkadaşlar konumuza dönelim artık ya.
Aynı benim gibi yaptı Servet. Bu karının benim tahtımda gözü var.
Yok yavrum.
Götüm.
Hayrola Fatma? Bana mı dedin?
Kendi götüme dedim. Götüm.
Sen benim götümü ye be.
Ay yerdim de doktor yağlı yeme dedi. <laughs> Kuyruk ya. Ulan ben kaç yıldır bu camianın içindeyim. Kendimi bir şey zannetmiyorum. Sen hangi götle kendini ne zannediyorsun? Zannetme. Zannedenler zannetmeyenleri asla zannetmez. İmza götüm. Otur.
Ya otur otur boş ver o daha kıdemli.
En çok ben konuşacağım. En çok beni dinleyeceksiniz.
Hüseyin abi biraz sessiz lütfen.
İlk iki planımızda başarısız olmuş olabiliriz. Doğru. Çünkü hepiniz gerizekalısınız. Bu çok normal. Ama başarısızlık bizim ilham kaynağımız olacak.
Servet. Bence çocuğu da sen doğur. Niye? Fatma çünkü fikir babası.
Hikmet. Üçüncü ve son planımızı açıklıyorum. Madem Leyla'yı Sinan'dan soğutmayı başaramadık, o halde Sinan'ı Leyla'dan soğutacağız.
Ah, Servet ya. Oğlum 17 yaşında bir kız bu şekilde osurur mu acaba ya? Böyle katato parkı gibi değil. Kendin gibi düşünme. Biraz daha kibar, tiz, ispark gibi. Tiz. Oh. Kim osurdu lan? Yürü. Çık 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 çık. Ben osurdum. Gel kaç kaç.
<laughs>
Ay tamam yeter Sinan, kapat şunu.
Aa, takılma bunlara. Hangimiz biraz yerlenmiyoruz ki hayatım?
Sinan saçma sapan konuşup asabımı bozma benim. Ya bunların yaptığı yeter artık, abarttılar ha.
Bak hayatım, biraz onlara da hak ver. Sen onların tek kızısın. Bense potansiyel bir tehlikeyim. Gelecekten günümüze gönderilmiş karmaşık bir seks makinesiyim. Hem bütün bunları boş verelim. Yarın çok daha büyük, önemli bir gün. ERKEĞİNİN doğum günü. Hadi ona odaklan. Odaklan.
Herkesin hayatına kimse karışamaz. Halletmem gereken bir şey var.
Öp beni.
Sonra. Ya siz kimsiniz de beni rezil ediyorsunuz ya?
Kızım.
Asıl sen kimsin? Sen benim babam olduğunu mu zannediyorsun? Hiç kusura bakma, 17 yaşına kadar kızının yanında olmamış birine en son baba denir. Sen benim en sevdiğim rengi biliyor musun? En sevdiğim şarkıcı? Uğurlu Sayım. En sevdiğim film? Bilmiyorsun. Sen beni tanıyor musun da hayatıma müdahale ediyorsun? İlişkimi bozuyorsun kayınço. Önce bir merhaba deseydin kızına.
Puh, Allah belanı versin Gökhan ya. Sen nasıl bir babasın lan ha?
Ya hele siz hiç konuşmayın. Bu Hikmet mesela. Annem hep kötü yere yakından korkacaksın derdi.
Ha, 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 ha.
Sen hiç sırıtma öyle. Köfte misin, Necmi misin, nesin? Sen torbacı mısın, nesin? Ne olduğun belli değil be.
Ağzını öpeyim yürü.
Bak eğer nikahlı karın olaydım şimdi bu kızın ağzına sıçardım.
Kayınço bir şey desene şuna ya kız.
Ne diyeyim lan? Konuşturmuyor ki amına koyayım.
Ya kaç yaşına gelmişsiniz. Hiçbir bok olamamışsınız. Şu hayatta hiçbir noktaya gelememişsiniz. Ben var ya, hayalleri ve hedefleri olan bir insanım. Beni daha fazla meşgul etmeyin.
Yeter be car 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 car. Kafamızı bandikliyorsun. Varlığından haberimiz mi vardı? Koşup yanına gelmedik. Ha? Sokarım babasına demezsen deme be. Demezsen deme. Bunlar benim arkadaşlarım. Çocukluk arkadaşlarım. Biz yanlışı kendimize yaparız. Başkasına değil.
Ya Allah Allah kayınço, küçücük çocuğa niye gider yapıyorsun lan?
Ya sus bir dakika, bir şey söylüyorum kıza ya.
Allah Allah, ne oluyor lan? Herkes de bize gider yapıyor. Vallahi patlayacağım birine ya. Nerede kız benim haplarım?
Üf be, sıkıldım sizin tüm bu saçmalıklarınızdan. Keşke böyle kötü hatıraları silen bir alet olsaydı. Hiç düşünmezdim biliyor musunuz? İlk önce sizi silerdim. Hiç kimsenin aklında kalmayı bile hak etmiyorsunuz.
Düşündüm kız haklı. Yani siz ne haklı bir genç kızın hayatına karışıyorsunuz ki? Bir de tarzını sevdim. Acımasız ve sert. Ay, aynı ben.
Fatma, 1 ve 3 numaralı planı senin yaptığını hatırlatırım. Benim canımı sıkma şimdi ha. Otur kayınço otur gel.
Üzüldü tabii. Özür dilemeye geliyor.
Gökhan Bey merhaba. Aleyna ben. Leyla'nın kankası. Bir şey söylemek istiyorum. Normalde kimsenin özeline karışmak istemem ama Leyla'nın kılına zarar gelsin istemiyorum. Erkek arkadaşım Tankut, Sinan'ın kankası ve bana bir ses kaydı gönderdi.
Thank you. <laughs> Süremiz 2 aydı. Dolmasına 3 gün var. Leyla'yı son güne saklıyorum. Doğum günüme. Paketi o zaman açacağım.
Sinan. Vallahi ben onu bunu bilmem abi. 3 gün sonra Leyla'yı hala götürememiş olursam iddiayı ben kazanıyorum.
Hars! Ne diyor lan bu?
Arabanın anahtarlarıyla vedalaş istersen ha.
Rüyanda görürsün saftirik.
Yok yok, sakin ol, sakin ol. Tamam sakin ol.
Beyler, o partiye sızıyoruz. Partinin anasını avradını ağlatıyoruz. Sonra da kızımız tertemiz alıp çıkıyoruz. Parti bizim işimiz lan. Allah Allah. Var mı itirazı olan?
Yok.
Kabul edilmiştir.
Peki plan ne abicim?
Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Kahramanım be.
Ay çok varoş.
Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Affedersin.
Gökhan. Gökhan.
Çocuğu alacağız oradan, alacağız.
Gökhan.
Shall we?
We're in overdrive.
Lokman, ver oğlum müziği.
Hastasıyız dede.
Yorulacağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Hastasıyız dede.
Fatma, Fatmacığını yediğim. Canım karım benim Fatma. Ölüyorum sana Fatma.
Miau. Miau.
La Casa del Papel.
Sen Servet, hemen o kasayı açıyorsun aşkım. İçindekileri boşaltıp buradan uzuyoruz. Sonra da dolar gibi yemyeşil bir sayfa açıyoruz hayatımızda.
Hayır Fatma. Bu kasayı soymuyoruz. Başarı için bu paraya ihtiyacımız yok. Nerede alın teri? Nerede vicdan? Vicdan. Amına kodumunun kasası açılsana.
Oldu mu?
Koydum çocuğu. Oo, vay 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 babam vay vay.
Şanzelize. Oh, gel tavşanım gel. Of. Fransız tarihinin ortasına düştük. <laughs>
Geçeceksin bunları Necmi'ciğim. Artık yemezler. Bak yine ve yine ve yine başın çakallar yüzünden belaya girdi. Artık bir karar vermen lazım ya. Tamam mı, devam mı? İlişkimizin finalindeyiz.
Çalsak mı, içsek mi?
Ben diyorum Ankara. Sen diyorsun.
Götüm kara. Hastasıyız dede.
Hadi artık gidelim.
Nereye?
Çok ses anneciğim, çok ses. Seninle konuşmak istediğim bazı şeyler var.
Ne onlar?
Aa, çok özel. Tankut.
Gökhan doldur. Manyak gibi içiyor bunlar ya.
Hikmet, Leyla nerede, Sinan nerede, Necmi nerede, Tavşan nerede, Servet nerede, Fatma nerede? Nerede bu millet, nerede bu devlet? Yapacağımız şey çok basitti. Bu ikisini gözümüzden kaçırmayacaktık ulan!
Sen niye bu kadar hızlı konuşuyorsun? Takip edemiyorum ya. Ne oluyor Gökhan?
Ebenin de mi oluyor lan? Yürü bulalım şunları, yürü.
Benden büyük lan.
Bostancı, bostancı, bostancı. Şunların tatlılığına bak be! Utanmasam götüme sokacağım.
Utanma aşkım. Utanma.
34, 35, 36, 37.
Lan! Ay! Gökhan görüyorsun değil mi? Paraların maddiyatına esir olmuş iki tane itik ruh. Tövbe edin, abdest alın. Hemen abdest al.
Hemen onları içine koyun. Biz hırsız değiliz. Mevzumuz başka. Necmi nerede? Kızım ortada yok. O Sinan piçi kayıp. Kalk, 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 hadi, hadi.
Bırakın onları. Tövbe edin. Hadi.
Hemen söyle tavşanım. Aşkı memnuya çevirdin ortalığı. Gül kokusu gibi hatırlanacak bir ilişkiyi sakız gibi şişirip şişirip patlatmanın bir alemi yok yani.
Benimle evlenir misin? Nonito.
Ayağına bas köftecim. Ayağına bas ki hamburger köftesi olsun.
Servet bana bak, bu karı benden önce doğurursa vallahi doğurmam, haberin olsun.
Fatma. Sen benim beyaz atlı prensesimsin. Sana hayır demek ölmek demek.
Seni böyle gram gram yaşamak için. Evet ulan! Evet!
Öp, öp, öp. Öptü bile.
Arkadaşlar müsaitseniz kızımı kurtarabilir miyiz? Kendisi şu an elden gitmek üzere.
Darısı başına Gökhan'cığım. İnşallah senin de çocuğun olur.
Lan zaten benim o kızım be kızım, ne diyorsun?
Tamam lan, ikinci çocuğu olur, o da erkek.
Hadi yürü! Ne diyorsunuz?
Shall we?
Nereye gidiyoruz biz?
Manzaraya bak be. 10.
Sinancığım?
Leylo. Sana ömrüm boyunca yürümek istiyorum. <laughs> Hatta bazen koşmak istiyorum. Depara kalkmak. Hı? Hı? Depara kalkmak istiyorum. Kalkmak. Sen biz Sinan'ın başına gelebilecek en güzel Leyla'sın. Kalkıyorum.
Hop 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 hop. Ne oluyor be? Resmen emikledin beni.
Hı?
Boynumu ele geçirdin be.
Ay. Kendini benim yerime koy. Kendini emiklemeden 5 saniye dur, bileklerimi keserim. Emik geliyor.
Ay Sinancığım. Ne oluyor be? İçkili bomçik kella dedik, bağrımıza bastık da. Sinan bak, içkilisin ve ben rahatsız olmaya başladım, tamam mı?
Naz yapma lan. Naz yapma.
O ne be?
Senin anan sana acımamış, atmış çakalların içine. Ben de sana acıyacağım. Bu proje benim projem. Ve sen pastanın üzerindeki çileksin. Çilek.
Sinan. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Lütfen.
O çileği götüne sokarım.
Ah.
Sinan ya da Leyla'yı gördün mü?
Ha ha ha, gördüm abi.
Konuşma lan, yürü.
Abi tamam söylüyorum abi, tamam.
Yürü.
Tamam söylüyorum.
Servet konuşturmuyorsun ki çocuğu.
Abi ben niye herkesten dayak yemek zorundayım ya? Neden ben yani?
Şu terlikle
Abi tamam tamam. Sinan'ın odasına çıktılar abi. Yukarı çıktılar.
Leyla, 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 Özür.
Hayır, hayır, bak, vururum. Vururum.
Kızım, kızım, kızım.
Sen kendini ne zannediyorsun? Hayır onu geçtim, sen beni ne zannediyorsun?
Ben bir hayvanım Leylo. Aşağıda o kadar çok meme ve göt gördüm ki birden beynim döndü. Çok özür dilerim. Şurada bir çilek olacak. Onu alıyorum ve birbirimizle bir barış imzalıyoruz.
Çilek! Dağ çileği. Sevdin mi? Ne oldu?
Neymiş? Bu onun projesiymiş. Neymiş? Ben pastanın üstündeki çilekmişim. Böyle, böyle kan alırlar kayınço. Aynen böyle.
Kızım!
Sen benim babam değilsin.
Nedir?
Komiserim, bu dinleme işinin boku çıktı artık, affedersiniz. Yani girip alalım şu herifleri, daha fazla vatandaşı mağdur etmesinler.
Ya nereye giriyoruz ya? Daha hiçbir Baba Fingo'nun adını öğrenemedik.
Herifler kaçacak ama.
Ya burada Türk polisi var ya. Nereye kaçıyorlar ya? Ya Çiko bu Ayşegül'e ne oldu ya? Bu nasıl bir insana dönüştü böyle ya?
Kafasına göre iş yapıyor komiserim ya.
Pıtırcığı takip et. Pıtır pıtır kucağımıza düşecekler. Merak etmeyin ya. Bir şey biliyoruz da konuşuyoruz. Bestem soruyor. Bestem aşkım. Baskına giriyoruz şimdi. Bir saniye. Kırın kapıyı! Kapıyı kırın! Kedicikler kaçamaz. Kaçmasın onlar. Ben döneceğim sana aşkım. Bay bay. Gülme, gülmeyin. Dinlemeye devam. Çiko. Ayşegül. Kimse kıpırdamasın.
Allah! Ay ne oluyor be?
Al şunları Çiko. Çık yukarı, çık yukarı.
Memur Bey bir suçumuz yok gerçek.
Part-time garsonluk yapıyorum gerçekten. Yoksa ben de devlet memuruyum. Mezarlıklar müdürlüğünde çalışıyorum.
Efendim benim ocakta yemeğim var. Müsaadenizle.
Ben aslında yani parti için geldik buraya. Parti var dediler, geldik diyeceğim ben yani.
Ne yaptınız lan buna?
Ben kafasında vazo kırdım.
Tebrik ederim hanımefendi. 6 aydır bu şerefsizin peşindeydim. Kuzen Volki midir nedir gerçek adı? Bravo. Alın şunu, alın şunu.
Ölmüş mü? Öldüyse yandık, ölmüş mü?
Yaşıyor pezevenk.
Pezevenk yaşıyorsa bizim bir suçumuz yok amirim yani. Biz de mağduruz yani burada.
Durun, polis. Dermişiz. Bu ne lan? Gerçek polis gelmiş buraya. Hay şansımızın. Ne yapıyoruz peki?
Ortak karar.
Amirim ben DJ'yim ya.
Ne DJ'yi?
Ha yok bir şey diyeceğimden değil yani de diyeceğim o ki ben diyeceğim. Sal bizi gidelim başka.
He, ben de başka bir şey diyeceğim sandım. Kim olduğunu biliyorum köftecim. Seni daha önce iki kez tutukladım. Hatırladın mı ben Cengiz?
Aa Cengiz amirim ne haber ya? Ya sen geçen tutuklamada yoktun. Neredeydin sen?
Ben o ara yıllık izine çıkmıştım yengenle beraber. Ya rakı balık ayvalık falan derken iyi oldu.
Çiko ne anlatıyorsun oğlum? Ne anlatıyorsun? Hadi gidin, hadi Ayşegül gidin ya. Allah Allah ya.
Amirim bir tutuklama var mı bizim için? Ne düşünüyorsunuz?
Açıkçası her seferinde tutuklama olacak diye bir kaide yok. Ben yavşakları tutuklamaktan yanayım. Siz garibansınız. Takılın.
Ay ne şeker!
Takılı mı dedi o? Takılı ne ya?
Tutuklama yok dedi lan.
Nasıl yani?
Yıllarca deli gibi kafamın içinden dışarı konuştum. Artık öğütlerimi vereceğim bir kızım var. Şimdi o düşünsün.
Mesele çakal olmakta değil kızım. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Babacığım öpeyim.
Kayınço baba dedi.
Baba. Babacığım. Babacığım. Babam.
Ay ben bu gerçeğe duygulandım Serpil.
Aa. Bana bak lan. Polis minibüsü geri dönmesin. Siz de taşak geçtik deyip almasınlar bizi. <laughs>
Oğlum ağzını bir hayra aç. İlk defa tutuklanmamışız. Keyfini çıkar şunun. Manyak mısın ya?
Sadece suçlu insanlar mı tutuklanıyor oğlum?
Bak politik mizah bayılırım.
Ya abicim girmeyin şu mevzulara. Deli misiniz? Manzaraya bakın, keyfini çıkarın. Hatta inceden tırıs tırıs hazır tutuklanmamışken hadi abi hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz? Gel lan buraya. Gel, gel, gel.
Babacığım.
Kayınço bir daha baba dedi lan.
Gel. Kızım benim.